Efendim hayırlı akşamlar. Kudema bazı zatları tasnif için derdi ki nev-i şahsına münhasır. Bu kendisine benzeyen adam demek. Tarkan'ın da güzel bir şarkısı var. Başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici ya da anca gidersin diye devam eden. Sahici insanları biz seviyoruz. Allah da seviyor. Bugün sahici bir konuğum var. Kendisine benzeyen, nev-i şahsına münhasır. Profesör Doktor Oytun Erbaş. Hocam merhaba.
Abi çok teşekkür ederim. Geçen de Konya'ya gittim. Mevlana'nın dediler ki sözünü hediye edeceğiz sana. Dedim sözü ne? Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. Hemen verin dedim.
Ne güzel denk düşmüş.
O tam benim dedim o. İşte bu kadar. Evet.
Yormuyor mu peki böyle olmak insanı?
Hayır. Çünkü insanın fıtratı budur. Yani kendi gibi olmaktır. Bir bilim adamı şöyle olmalı. Biz belli bir yoldan geçtik. Tıp okudum. Üstüne ilim tahsil ettim. Belli bir düşünce tarzım var, realist. Yani ben şunu biliyorum mesela. Tütün sağlığa zararlıdır. Ama sonra
Başka bir yerden vereydik misali. Başka bir cümleyle kuramıyor muyuz bunu mesela?
dur. Nasıl yani?
Mesela başka bir şey sağlığa zararlı olsun filan.
Tamam mesela ne diyelim mesela? Az uyumak zararlıdır.
Bu da olmadı. Daha başka bir hep bendeki arızaları sayıyorsun.
Tamam. Dişlerini fırçalamamak zararlıdır.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakmamak. Ha. Ama bakıyorsun ki bunu ilk böyle bir ezber yapıyorsun. Sonra ilmin arttıkça şunu diyorsun. Ya bir dakika bu çok da yazıldığı gibi değilmiş. Bunun böyle ucundan kıyından bazı şeyler de varmış diyorsun. Biraz daha büyüdün mü şunu diyorsun. Kime zararlı kime yararlı fark oluşuyor. Yani esasında ilk öğrendiğin şeyler sapla samanmış, karışık.
Aa, çok güzel.
Sonra insan büyüdükçe sapla samanı ayırt etmeyi öğreniyor. Ki ben bunu ayırt etmeyi öğrendiğimi düşünmüyorum. Çünkü her zaman söylediğim bir şey var. İnsan aciz bir varlık. Gördüğü, düşündüğü, gördüğü ve düşündüğüyle sınırlı. Benim gördüğüm ne ki? Belli bir dalga boyunda görüyorum, belli bir dalga boyunda duyuyorum. Ha, ondan sonra da biraz da deney falan yaparak elektrik dalgası ölçüyorsun. Oradan başka bir parçacık ölçüyorsun. Yani senin göremediğin ve duyamadığın şeyleri görünce bir dakika diyorsun ya bu da doğru değil. Çünkü bir de ortamda noise dediğimiz gürültü var. O gürültüyü önlememiz mümkün değil. Esasında en sonunda kararı şuna veriyorsun. Her yaptığının neredeyse yarısı yanlış, yarısı doğru. Ha, kim doğru, kim yanlış onu Allah biliyor. Onun için ben bir hastaya şunu diyorum. Kardeşim sen bunları kullan. Diyor ki hastalığım geçecek mi? %50 diyorum. Öbür %50 ben bilemem. Onun için hep geçenlerde bir şey anlatırken eskiden şunu derdim hep. İşte şunları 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 mesela nedir o? Sebze meyve yersen kanser az olursun. Tütün ürünü kullanmazsan, alkol içmezsen, klasik iyi uyursan. Ama bunları topladığınız zaman size faydası %30'u 40'ı geçmiyor. %60'ı kontrol edemiyorsun. DNA kırılıyor. Neden kırılıyor? Bilmiyorum. Biz termodinamik ilke diyoruz ama onun bir kaderi var. Onun için şuna geliyorum en sonunda. Ben sadece bildiğimi söylerim.
Öbür tarafa Allah'a kalmıştır. Ve bu bildiğim şu. Aşırılık en bildiğim şeydir. Yani aşırılık şu. Bir kahve, iki kahve, üç kahve, beş deyince bir sorun var bence. Bir öğün, iki öğün, beşte bir sorun var bence. Yani bunlar fıtrata uygun değil. Mesela dışarı çıkmak da öyle. Bir insan kaç defa idrara gider? Sabahleyin 2, 3, çok su içerse 4, 10 deyince bir sorun var bu hastada. O zaman demek ki bütün dünyanın bir aritmetik bir dili var. Aşırılık deyince insana mesela şunu geliyor insana. Bazı şeyler kulağa tırmılıyorsa orada bir sıkıntı var. Onun için orada hata başlıyor.
Faydalı şeylerde de abartmak iyi değil, değil mi? Yani su içmekte bile abartmak iyi değil.
Hepsinde. Aynen.
Spor yapmakta da abartmak iyi değil.
Esas aynen öyle. Çok abarttınız mı yoruyorsunuz, tahrip ediyorsunuz. Mesela su 1 litre, 1,5 litre, hadi 2 litre çok. 5 litre su içilmez. O zaman böbreğe yük getiriyorsunuz. Yani mesela tansiyon da öyle. Normal tansiyon 14,9. Hadi 15'e 10 olsun. Hadi kabul edilebilir. Ama 16, 17, 18. Tansiyonun ibresi zaten en sonu 24. 25'e göre. Benim tansiyonum 24. Buradan sakat olduğu belli zaten bunun. Yani buradan da şu anlaşılıyor. Şekerin normali mesela tokluk şekeri 140'ın altı. Benim tokluk 400. Birader 140 nerede? 400 nerede? 3 katı. Demek ki biraz aritmetik biliyorsan. Yani ben hatta şunu diyorum yani 140-150 önemli değil. Yani 10 yüksek ama kat ve kat yüksekse o zaman başına bela alıyorsun demektir.
Hocam şu ilk söyledikleriniz çok enteresan. Mesela ben tasavvuf sahasında okumalar yapan bir adamım. Ya, bildiğim gibi değilmiş, anlatıldığı gibi değilmiş, anlaşılacak gibi değilmiş, anlatılacak gibi değilmiş filan diye böyle serencam devam ediyor.
Evet. Evet. Doğru.
Şimdi siz tıp konusunda da benzer şeyden söz ediyorsunuz.
Tabii.
Hani insanın bildiği yanıldığına yetmezmiş derler ya.
Tabii, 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 tabii. Şimdi mesela şöyle, herkes hata yapar. Yapmak zorundadır. Çünkü biz hata yapmak için programlanmış cihazlarız. Ama bütün elektronik de hata yapar. Bugün elektronik bakıyorsunuz durup dururken bir yerden nem kapıyor, okside oluyor, oradaki lehim bakır hata yapıyor. Alet bir bakıyorsunuz, çalışan alet açıyorsunuz, çalışmıyor. Ulan ne oldu lan buna diyorsunuz ya. Ne güzel duruyordu. Ama aynı televizyondan 20 tane var, bir tanesi sorun çıkarıyor. Neden 20'si değil? Aynı yerde üretildi, aynı insanlar. Çünkü olasılık diye bir kavram var. Olasılık ne? Evrenin hata yapma payı. Bu konmuş zaten bu. Mesela bizim DNA'mız eşlenirken hata yapıyor. Bilerek yapıyor bunu ya. DNA'ya şunu konmuş. Aynısını eşleme demiş yaratıcı. Onun için hata yapıyor. DNA aynısını eşleyemiyor. Bu sefer farklı şeyler ortaya çıkıyor. Bunu bilerek yapıyor. DNA'nın kırılması emredilmiş.
Kırılır kardeşim. Benimki kırılmaz. Ben spor yapıyorum, uyuyorum. Ya lütfen. Hatta ben diyorum ki bazen, yavrum bak diyorum ya lütfen. Bunlar biraz da şey oluyor hani haşa Allah'a karşı gelmek oluyor. Ben işte sebzemi yiyorum, sporumu yapıyorum, ilacımı yapma yavrum diyorum, yapma bak. Gel yapma diyorum. Gel dua et yani biraz şey yap hani <laughs> biraz mütevazi ol. Ya evet itma çünkü sıkıntı çekersin diyorum.
Kendinden başka bir şeye güven, itimat et.
Bazı beni dinlemiyor. <laughs> O zaman. Çünkü ben o kadar çok parametre gördüm ki artık. Her parametreyi etkileyemezsin. Onun için gerek yok. Sakin ol. Ha ben şimdi şöyle düşünüyorum. Şekerim normal. Tuttum. Tansiyonum normal. Gıdam normal. Bilinen, hatta bilinen ne ya? Bilinen ne biliyor musun? 7 saat uyu. Sebze ye. Aşırıya kaçma. Mideni doldurma. Hani bunlar herhalde bilinmeyecek şeyler değil mi? Bir insansan.
Dedin gari zaten.
Yani şimdi ne diyeyim şimdi ama bazen böyle çıldırıyorum ben.
Evet.
Şimdi mesela şeker. Bak şimdi bu şeker getirmedi kardeşim. Pardon. 2 şeker getirsene bana.
Siz şekerli mi içiyorsunuz çayı?
Ya kardeşim 2 tane şeker atıyorum ben ya. Neden atmayayım?
Aa, Oytun Erbaş şekerli mi içiyor çayı?
Ya işte aynı böyle bu.
Aa.
Şimdi ben bir yere gidip şeker atıyorum. Hocam siz de mi? Ben o zaman deyince bende şase oluşuyor. Zaten ben şaseye meraklı bir adam. Benim kafada şase var zaten. Eski yani yeni adıyla kısa devre. Şimdi bu şu demek. Ver kardeşim şuradan bir tane yeter. Ondan sonra ya ben bunu içemem. Hocam siz demek. Ya bu bir pancar şekeri. Bunun şu anda sen nişasta da yesen, nişasta da bağırsağında buna dönüşüyor. Ama tek farkı var. İşlemden geçtiği için, vücut ona zaman harcadığı için onu tolere etmesi daha kolay. Yani bu dakikada senin yediğin gıdalarla aldığın nişasta, yani patatesten oradan buradan, dakikada 10 geçerken bu dakikada 50 geçiyor. Neden? Hazır bu zaten. İşlenmiş bu, hazır. Bunu çok yersen karaciğerini yorarsın bunda. Ama bunu normal alırsan da bu o kadar da bir şey yapmaz insana.
Yani kaç bardak çayda bu kadar şeker caiz gün içinde?
Ben günde 3 bardak içersem 6 tane yeter. Toplam 20 gram şeker yapar. 6 tane, 3 gram bir şeker.
Peki 30 bardak içiyor.
O zaman içine edersin, affedersin. Demek istemiyorum ama bazı kelimeler tam uymuyor.
Çok, çok üslubunuz çok güzel ama dedikten sonra demek istemiyorum diyorsunuz. <laughs> Normalde demek istemiyorum deyip demezler.
Bunları bu şekilde anlatmayı seviyorum. Çünkü bizim irfanımızda da bu var mesela. Bazı şeyleri kullanmak gerekiyor. Çünkü tam oraya oturmuyor bir şey. Mesela ne diyor bizim şey? İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına. Mesela bizim toplum iğneyi anlamaz. Çuvaldızı da anlamıyor. Daha büyük bir şey göstereceksin. Ama öyle. Çünkü biz cesur bir milletiz. Biz göçer olduğumuz için göçerler değişik şeylere çok hızlı adapte olurlar. Çünkü bizim Çin'den bir çıkmışız biz, Hint. Adapte olmuşuz. Oradan çıkmışız İran'a doğru. Adapte olmuş. Oradan çıkmış Anadolu'ya adapte. Biz yine devam etsek, Yani hiç sıkıntı olmaz. Biz gideriz buradan. Tamam mı? Çünkü biz kanı kaynayan insanlarız.
Duruşumuzda problem var o zaman bizim.
Enerjimiz var. Evet. Evet biz enerjiyiz, tamam mı? Enerjik. Mesela ben sabah kalktığımda et de yiyebilirim, süt de yiyebilirim, danayı da keser yerim ben. Ama bir Avrupalı bunu yiyemez. Onlar ne alışmış mesela? İngilizler kuru fasulyeye alışmış. Öbürsü o şey yiyorlar işte mısır gevreği yiyor. Bir tarz, bizde tarz yok. Bak bizim tarzımızı değiştirmemiz tam 3 gün alır. Mesela diyeceksin ki bize, hocam sabahları bundan sonra şey yenecekmiş. Neydi? Ağacın kabuğunu yiyeceğiz falan. 3 gün zırlarız biz. 3 günde biter, değişiriz. Bizim değişime çok hızlı adapte olabiliriz biz. Bizim insan toplumumuz bu şekilde. Flexible dediğimiz. Onun için çok enerjik. Bugün Avrupalı insanlar 5'te eve gidiyor. Bitti. Akşam 17'de yemeğini yer, 18-19 televizyonunu izler, böyle bir tıkırdar. Bizde olmaz. Biz çayın üstüne şey içeriz, kahve içeriz. Kahvenin üstüne meyve yeriz. Meyvenin üstüne gider künefe. Sonra ne olacağı belli değil yani. Daha da onun üstüne kokoreç.
Akşam kelle paça, gece.
Kelle paça ve devam ediyor bu yani. Bu bizde bu sınırlar yok. Onun için biz hiperaktif insanlarız, tez canlıyız ve enerjimiz çok fazla. Enerjimiz çok olduğu için enerjimizi birbirimize şu anda harcıyoruz. Bizim enerjimizi dışa harcamamız lazım. Ben hep söylüyorum ben. Çünkü biz savaşçı biz milletiz. Mesela şimdi yurt dışında kimse arabada kavga ettiği zaman levyeyi çıkarmaz. Ama biz ne yapmışız? Gür salladığımız için topuzu çıkarıyoruz. Adamın enerjisi var. Onun için biz esasında yaşarken şuna dikkat etmeliyiz. İki Türk yan yana gelince birbirini sinir etmemeli. Silah çıkabilir, bıçak çıkabilir, çıkabilir. Ne yapacağız biz kardeşim, bir dakika. Birbirimize küfür etmeyelim. Önce bunları söyleyeceğiz birbirimize. Neden? Olay çıkabilir. Bak bunlar çok önemli. Kardeşim biz iki Türk'üz değil mi? Evet. O zaman birbirimizin bazı aile değerlerini, örf değerlerini lütfen sövmeyelim. Sövünce ne olur? Olay çıkar. Yurt dışında bu çıkmaz. Onlar bu farklı. Mesela burada farklı şeyler var. Bir de şöyle bir şey var burada. Sizi burada insanlar severse canı gönülden sever. Koşullu sevmez bizim insan. Mesela seni böyle kabul ediyor, beni böyle kabul ediyor. Affedersin, beni söverek kabul ediyor. Başkası sövse döverler. Mesela ben gidiyorum mesela bazı yerde o sövüyor mesela, herkes gülüyor mesela. Şu an diyorlar tam ha işte mesela sövmüyorum. Hocam bugün biraz diyorlar şey yaptın sen.
Bir problem var bugün, sende bir problem var.
Kendin gibi değilsin. Çünkü beni öyle kabul etmiş. Çünkü Türk insanı candan sever. Ben hiç kimseye benim şeyim yok. Ben buyum. Ha hata mı yaptım diyorum kardeşim. Hata yaptım. O zaman diyor kitapta böyle yazıyordu. E şimdi bilgi değişti. Ama bazen de şöyle diyorum. Bunlar diyorum bunu değiştirdi ama bunlar kendi çıkarına göre bunu yapmış. Ben buna inanmıyorum diyorum. Bunu da diyorum.
Hocam şu bilgi değiştiye bir gelelim mi? Yani mesela bakıyoruz, bir gün diyorlar ki şunu asla yemeyin. Bir gün diyorlar ki şunu mutlaka yiyin. Öbür gün diyorlar ki şunla şunu yememeniz lazım.
Böyle bir şey olamaz. Şunu demen lazım. Benim ecdadım ne yemiş? Ben buna bakalım. Şimdi insanın geniyle ecdadı yan yana gelmiştir. Çünkü şöyle bir şey size söyleyeyim.
Şimdi biz her gün hamburger yedirsem, zararlı bir şey hamburger. Ne olur? İnsan şişmanlar, şişman, metabolik sendrom olur. Ama her hamburger yemen damar sertliğinden ve kalp krizinden ölmez. Ölüyor mu zaten?
Evet.
Her sigara içen 10 kişiden birisi koah oluyor. Akciğer amfizemi. Biri de akciğer kanseri oluyor. 9'u ne oluyor? 8'i? Hiçbir şey. Şimdi buradan şunu anlıyoruz ki en ucu örneği verdim. Demek ki her genetikte her şey olmayabiliyor. Ne demiştik kanser için? %60'ı şans zaten demiştik. O zaman parametreleri düzgün okumamız lazım. Damar sertliği için beslenme %70-60, %40'ı daha çok genetik faktörlerdir. Bakın kanser tamamen biraz daha %60 genetik de değil, şans o. DNA kırılıyor. Bakın nasıl biliyor musunuz? DNA yaşlanınca kırılıyor. Kırıldığı yer şöyle. Bir normal kırılmalarda kalp yetmezliği oluyorsun. Mesela yaşlanınca kalp yetmezliği oluyor. Bazıları kemik erimesi oluyor. Bazıları Alzheimer oluyor. Onlar normal kırılmalar. Yani hayatın akışındaki kırılmalar. Mesela bu ne diyelim? 10 üzerinden 3 kırılma diyelim. Ama bazı insanlarda 10 üzerinden 7 kırılma oluyor. Yemin ederim bu kırılmanın sebebi az uyumak mı? Kötü beslenmek mi? Evet, ne kadar? Hepsini toplasan 10 üzerinden 2 tutar. O zaman 10 üzerinden 3 zaten hayatın akışıydı. 10 üzerinden 2 de senin yediğin, içtiğin, uyuduğun diyelim. O zaman 5'i kontrol edebilirsin toplam. 5 Allah'ın takdiri. Böyle matematiksel konuşursak ben biraz böyle anlayabiliyorum olayları. Yani daha mühendislik olarak anlayabiliyorum. Şimdi öbür doktor bunu böyle anlamıyor. Öbür doktor böyle daha ulvi. Diyor ki kardeşim yemeğini güzel yedin, sebzeni yedin, işte uyudun, iş çözdün. Çözemezsin. Ben bunun taraftarıyım.
Aslında hayır, bana sorarsan sizinki daha ulvi.
İşte bunu söylemek istiyorum.
Yarısı sendeyse yarısı senin dışındaki bir iradenin takdiri.
Aynen öyle. İşte ben bunu demem lazım. Şimdi geçenlerde adam bir çalışma yapmış. 100 bin kişiye doktorlara demiş ki siz sebze yiyeceksiniz. Güzel uyuyacaksınız. Yağlı yemeyeceksiniz. Posalı yiyeceksiniz. Yani ya her şey düpdüzgün ya. Hani posalı gıda yiyin, kalın bağırsak kanseri olmayın. İşte yağlı yemeyin, kalın bağırsak kanseri olmayın. Tam 10 yıl sonra kanser görülme ihtimali bir tane değişmemiş ya.
Bu kadar tedbire rağmen.
Hayır yani bu prospektif çalışma yani geriye doğru değil ileri doğru ya adamların diyetini düzenlemişiz ya 100 bin kişiye. Bunlar sağlık çalışanı bile uymuşlar yani bunlara. Hani demişler ki ya biz güzel beslenelim, güzel uyuyalım. Ya buradan şu anlaşılıyor. Her yaptığın şey her şeye aynı iyilik sağlamıyor. Anladınız mı? Buradan da şunu söylüyorum. Herkese çok spor yapmak yaramaz. Herkese sebze yapmak yaramaz.
Herkese gül suyu içmek yaramaz. Herkese reyhan şerbeti içmek yaramaz. Bu şöyle bir şey. Ortalamaya vurdun mu hiçbir şey değişmiyor dünyada.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Böyle ümmeti Muhammed'in yaramazlarını çok mutlu eden bir yayın yapıyoruz şu anda. Kimler şu an ekran karşısında dört köşe?
Şimdi tamam.
Hanım bak yiyorum, hoca da karışma diyor, sen karışma bana filan diye.
Hayır. Şimdi hayır. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bunu içiyorum değil mi? Bu şekerli bir şey değil mi? Bir insan 1 kilo baklava yese bile, 2 kilo değil bir tepsi bile yese bile Allah pankreasını 99 kat iyilik vermiş. Yani senin pankreasın 100 kat şekeri kontrol edebilir. 100 kat şeker ne demek ya? Yani bundan 100 bardağı bile içebiliyorsun. Normali bu. Ve ikinci saat sen yemeği yedikten sonra ikinci saat kan şekerini ölçtüğünde 140'ın altı yapıyor. Bu bir tepsi de yesen böyle. 140'ın altı.
Aha, Ömer Hoca.
Tamam. Ama bazı insanlar var ki bir değil iki bardak içtiği zaman adamın kan şekeri 200 oluyor. Bu şu demek. Onun fıtratı, vücudu, geni, pankreası şekere uygun değil. Adama diyorum ki babacım diyorum tepsi baklava yiyince bir şey olmayan var diyorum. Ama sen o değilsin. Senin doğuştan pankreasın hatalı. Biz buna diyabet adı veriyoruz. Şeker hastalığı. Şeker hastalığı ne biliyor musunuz? O şeker hastalığı değil onun adı. Şeker intoleransı. Senin vücudun şekere uygun bir vücut değil birader. Peki neden? Genden mi, ananın karnından mı, yetiştiğin çevreden mi? O Allah'ın 50 bin tane parametre var. Onu bana gelme kardeşim. Onu ben bilemem. Ama sonuçta sen bunu diyorum iki tane içmeyeceksin. Ne kadar içeceksin? Bir bardak içeceksin diyorum. Peki içmeye devam edersen ne olur? Sen diyorum şeker hastası olursun. Çünkü vücudun kaldıramıyor bunu. Ne olur? Şeker yüksek, yüksek, yüksek. Böbreğin gider. Ayağını da keseriz diyorum. Gözün de kör olur diyorum. O diyor ki bu neden böyle birader diyorum. Allah vergisi.
Biz buradan bir paçaya gider miyiz?
Allah gideriz. Bu bir şans meselesi bazen. Mesela Allah bana diyor ki hocam sen böyle nasıl oldun diyorum. Şans diyorum. Kader. Hani inanan için kader, inanmayan için şans. Anam babamdan görücü usulü evlenmiş, ben çıkmışım. Ben neresine müdahale edeyim bunu? Anamın neresine müdahale edebilirim gebeliğinde?
Konunun benimle alakası yok.
Ulan konunun benimle hiç alakası yok. Ha ben bu zekanın üstünde çalıştım. Ama benim ana Allah hatırlama ve şey vermiş. Hard disk vermiş. Yani akılda tutabilme gücü. Çocuğu bana getiriyor diyor ki hocam bu neden senin gibi değil? Ulan nasıl benim gibi olsun? Ya bu şunu düşünüyor yani. Hani bir formül var mesela. Ne formülü o? Ceviz, yumurta, sarımsağı koyacaksın, çırpacaksın içinde. Akşamları kulağa, gündüzleri buruna. Bu. Onu zannediyor bu. Öyle değil ki bu dünya. Onun için olacak olan olur. Bu bir fıtrat meselesi. Bu onun için kadere inanacaksın. Bu bir akış kardeşim. Bu akış bu.
Bu akış. Kimi ilim adamı olur. Çünkü onun bünyesi öyledir. Çünkü hatırlayabilir. Mesela bazı insanlar bakıyorsun Allah'ın köyünde bilmem nerede. Tesla. Tesla'nın annesi bütün köyün çamaşır makinalarını ya da o terziymiş o, şeyleri tamir ediyormuş o zaman. Elle sıkıyorlarmış işte onun adı terzi olduğu için dikiş makineni tamir ediyormuş bu kadın. Tesla'nın anası oğlu zaten. Gen gelmiş ondan. Ya Tesla sanki şöyle zannediyor. Tesla bir Allah'ın denk getirdiği bir varlık. Sırbistan'da bir köyde ya. Bugün alternatif akım ona borçluyuz, motoru ona borçluyuz, birçok şeyi. Dünya mirası böyle bir şey zaten. Mehmet Emce'nin bıraktığı da bir miras. Benim de bıraktığım bir miras. Ya adam gitmiş mağarada eline çiğnemiş yaprağı, tükürmüş eline, elini çizmiş. O da miras. O da miras. Şimdi o zaman demişlerdir, ulan sen ne tükürüp duruyorsun bu elinin üstüne? Bu bir herif, bu hatta ceza bile almış olabilir. Bir mağarada bir herif var. Ağzına çiğneyip çiğneyip tükürüyormuş diyebilir insanlar. Önce biz bir ana şeyi verelim de. Yani ben şunu diyorum.
Bu temeli atalım.
Dünyanı sen kontrol edemezsin. Kaderine müdahale edemezsin. Bunu yaşamak zorundasın. Bitti.